Özbekistan, TUSAŞ üretimi Anka SİHA'nın yeni müşterisi oldu. Anka'nın tedariki için TUSAŞ ile sözleşme imzalayan Özbekistan'a teslimatların yakında başlaması bekleniyor. Türkiye, silahlı insansız hava aracı alanında küresel ayak izini arttırmaya ve pazar lideri olmaya devam ediyor. Habere göre, son olarak TUSAŞ, ANKA SİHA ihracatı için Özbekistan ile sözleşme imzaladı. Sözleşme kapsamında teslimatların yakın gelecekte başlaması planlanıyor. Böylelikle şu ana kadar TUSAŞ, 7 ülkeye Anka ve 4 ülkeye ise Aksungur SİHA ihracatı gerçekleştirmiş oldu. Anka'yı tercih eden ülkeler arasında Cezayir, Kazakistan, Tunus, Malezya, Endonezya ve Çad da bulunuyor. Öte yandan Türkiye'de ise Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve bazı özel birimler tarafından Anka ile Aksungur aktif olarak kullanılıyor. Çift motorlu Aksungur, 50 saat üzeri havada kalabiliyor ve 750 kilogram faydalı yük taşıyabiliyor. Tek motorlu Anka SİHA ise 30 saate kadar havada kalabilirken, 350 kilogram faydalı yük kapasitesine sahip. Her iki SİHA'da da turbodizel havacılık motoru kullanılıyor. Roketsan üretimi MAM-L mühimmatını kullanan Anka, son olarak geçtiğimiz haftalarda Lumtas tanksavar füzesiyle atış gerçekleştirmişti. Aksungur ise Teber, KGK ve Kuzgun gibi daha ağır mühimmatı da kullanma kabiliyetine sahip.